Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Uzun zaman sonra böyle bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, hemen şunları alalım. Gördüğünüz gibi köyüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köyüm 10 seviye. Gördüğünüz gibi 10 seviye bir köyüm var. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu köyü arkadaşlar sizlerle birlikte kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Kamera ayarla. Berat, şunu şöyle tutabilir misin? Şöyle.
Belki.
Böyle duracak bak, böyle. Böyle tut bak, böyle duracak. Neyse arkadaşlar, kamera ayarını ben niye şimdi yapıyorum? Yani azıcık mantık var yani. Azıcık yukarıya kaldırsın, oldu bitti. Dükkana girelim. Burada bir teklifler var. Tekliflere hiç girişmeyelim. Direkt şöyle kaynaklar, savunmalar. Hangisini alalım? Bence şu bomba kulesini bir alalım. Bomba kulesini alalım arkadaşlar. Bak. Benim köyümün bu tarafı çok güçsüz. Bas. Tamam. Topla. Zenginlik. Yükselt desem bunlar. Tamamdır. Yani abi birilerini eğitelim. Pekka açılmış. Tamam. Çok şeylik yaptım. Ben bir ilk Pekka'm yani bu oyunda. Bas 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 bas. Bir tane de şundan bassan. Bir tane de şundan. Bir tane de hop bundan. Bir tane de bundan. Şimdi bunlar olsun. Ben size köyüm gezdireyim. Köyüm böyle gördüğünüz gibi. Köyüm böyle arkadaşlar. Evet, ikinci köy. İkinci köy biraz çok şey ya. Heh, ikinci köy. İkinci köy. İkinci köyde gördüğünüz gibi bir şey yok. O yüzden buradan çık, buraya gir. Evet, şimdi asıl köye gidiyoruz. Aa doğru, ben kendi klanımdan çıkmam lazım. Klanımdan çıkayım. Mercimek su diye bir klan mı olur? Elim her yeri kaplıyor.
Evet. Gayet güzel kardeşim. Klan. Ve klandan ayrılıyorum. Ve klandan ayrıldım. Şimdi Atatürk. Ata Türkiye. Osmanlı İmparatorluğu. Katil. Tamam. Asıl köy Osmanlı İmparatorluğu. Gördüğünüz gibi. Ha. Buradan bir haritaya girelim. Haritadan büyük başkent zirvesine geçelim. Burada kendimize bir yer alalım. Bekle lan, benim evim nerede? Başka bir boş ev yok mu şu an? Tüm evleri de sahiplenmişler. Yo. Bak bak bak, güzelmiş. Ama bununla sahiplendiğim şey. Abicik ben bunu sahiplenmek istiyorum. Bir dakika, nasıl sahipleniliyordu? Aa buldum. Kendi evimi buldum. <laughs> Kendi evimi buldum. Şu an evim çok mükemmel mükemmel.
Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Like at.
Beep beep. Yes. Good job.
Bekle.
Yes.
Arkadaşlar, kardeşim like atın diyor.
Yes. Good job.
Like al. Like atın ve abone olun. Bay bay.
Yes. Hadi goodbye. Yes.